Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars'ta hala Brawl Stars'ta takılıyoruz öyle arkadaşlar. Ben Colt Barley'i alacağım arkadaşlar. Barley güzel. Azıcık da elmas kapmaca oynayalım arkadaşlar. Hep hesaplaşma her videoda. Olmaz yani, birazcık da elmas kapmaca oynayalım. Savaş topu oynayalım. Oyuna girelim. Belki bir el Clash of Clans atabilirim arkadaşlar. Şey Brawl Stars oynadıktan sonra. Derken çok pis kastı. Şu an eşitiz arkadaşlar ama Allah geberiyorum. Gebermedim mi? Üf be Rosa, yaktın beni. Biz bizimkilerin hepsi öldüler arkadaşlar. Şimdi öldürürüz onları da. Nerede bunlar? Barley çok sıkıntı, bunu almak lazım. Yan ulti boşa gitti ya. Abi ben bittim bittim, kaç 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 kaç. Bizim öldü. Geberdim be. Çok hata yaptım. Bizimkiler hadi on sekize düştüler. Yine ona geldiler. Şuradaki adam da vardı herhalde. Adam kaçıyor, adamlar kaçıyor. Ben şuraya iyi bir atarsam dedim. Adam yanıma geldi. Ben bittim. Şunu alın lan. Alın lan şunu. Ya üf, yenildik ya. Arkadaşlar yenildik. Neymiş hesaplamadan, hesaplamadan başka bir şeye gitmeyeceksiniz hesaplaşmadan. Bir elde hesaplaşma oynayalım. Tek hesaplaşma oynayalım arkadaşlar. Sonra bir elde oynarız, bırakırız. Burada ben Shelly alma alacağım arkadaşlar hesaplaşmada. Bu arada arkadaşlar aşağı inip like atıp abone olmayı unutmayın, bir de yorum yapın. Çan açarsanız attığım, attığınız, attığım videolardan haberdar olabilirsiniz. Ne yapıyorsunuz, iyi misiniz? Her videoda soruyorum da bunu. Öldüm bu arada. Ya üf be. Arkadaşlar. Bu sefer de bulla girelim bakalım bize sataşan var mı? Bakalım bize sataşan olacak mı arkadaşlar? Geliyor adam mesela. Gel kardeş. Hadi bakayım evine.
Arkadaşlar, ee, Brawl Stars'ta bizim kulübümüz var arkadaşlar. Kuzenimle ben varım hatta. Kuzenimin orada yan hesapları falan da var. on bin kupalık hesapları falan da var. Egemen Ailesi kulübümüz ismi. Ge gelirseniz beni sevindirirsiniz. Clash of Clans'ta da kulübümüz var arkadaşlar. O da Egemen Ailesi. Aynı isim arkadaşlar zaten. Yazarsanız gelirsiniz, mutlu olurum yani. Orada biri var mı? Yok. Bu ne oğlum? Nasıl bir şey lan? Ne yaşıyor lan bunlar burada? Arkadaşlar ulti var, geberme. O geberdi zaten, birinci oldu. Yürüsem de zaten kazanırmışım. Gerçi yok, çıkmazsa kazanırım. Hadi son bir el daha atalım. Bulla. Belki bir elde şey atarız arkadaşlar. Video uzun olmazsa bir elde şey Clash Royale oynarız arkadaşlar. Daha oynamam herhalde, uzadı çünkü video. Ya da belki oynarım, belki oynamam. O kaç dakika olduğuna bağlı arkadaşlar. Şu an beş dakika olduk. Şunu alayım. Aldım. Arkadaşlar başladan like atın. Ben de buradakilerin hepsini temizleyeyim. Siz like atana kadar. Aha burada geberdi. Şuradan bir dakika. Ya internet kasma ya. Bom. Önüne geçtim de ben hata yaptım ya. Ben bittim. Ben kaçayım. Oğlum ben çok pis hata yaptım. Aldım, aha bitti. Geberecek o derken. Uf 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 uf, pisti. Pis ağzına etti. Arkadaşlar sanırım ya da bilmiyorum ki arkadaşlar, belki arkadaşlar burada videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yorum yaparsanız sevinirim. Bir de bildirimleri açan, açarsanız arkadaşlar benim attığım videolardan haberdar olabilirsiniz. Görüşürüz. Bay bay.